Merhaba değerli izleyenler, yepyeni bir Steam videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir site tanıtacağım. Ee, biliyorsunuz ben Steam Database tarzı siteleri çok fazla kullanıyorum. Bugün sitemize steam I D nokta U K. Bu sitede arkadaşlar çok eğlenebilirsiniz. Çünkü Steam hesabınızı açtığınız tarihten itibaren neler yapmışsınız, arkadaşlarınız aynı şekilde neler yapmış falan, bunları görebilirsiniz. E, ufaktan hızlı bir şekilde göstereceğim. Sitenin açıklama linkini açıklama bölümüne bırakırım büyük ihtimal. Oraya koymazsam yorum bölümünde kesinlikle olur. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim sitemize. Gerçekten Steam Database sitesini bilmeyen varsa, e, onunla ilgili bir video da çekeceğim yakında. Çünkü biliyorsunuz yaz indirimde yaklaştı. Çok güzel içerikler gelecek kanala. Bayağıdır aktif değildim. Şimdi arkadaşlar sitemiz şu şekilde, hemen gizli pencerede göstereyim. İlk girdiğinizde bu şekilde. Sol üstten Steam hesabınıza giriş yapabilirsiniz ya da Steam I D'nizi yazıp yine bakabilirsiniz hesabınıza. Buradan mesela kendi hesabıma girdim. Gördüğünüz gibi buradaki bütün her şeyimi görebiliyorum. Şu an sol taraf gerçekten çok eğlenceli. Steam hesabımı üç bin yüz yetmiş dört gün önce açmışım. elli bir adet resim kullanmışım profil fotoğrafı. üç defa gruplardaymışım daha önceden. altı grubum varmış şu an aktif olarak. bin dört yüz altmış tane arkadaşım olmuş toplamda. Şu anda da doksan tane varmış. Ortalamada bin yüz seksen sekiz gündür bu arkadaşlarım sahipmiş mesela. Bu şekilde yüz on iki defa da <laughs> ismimi değiştirmişim. Gerçekten çok fazla. Niye bu kadar değiştirdim bilmiyorum. Ee, dokuz yıldır Steam demişim. İşte Steam açtığınız tarihi falan görebiliyorsunuz. Sizler de dediğim gibi bu şekilde bakabilirsiniz. Steam I D'nizi şuraya yazmanız gerekiyor sadece. Onun dışında Steam'deki isminiz kaç kişi tarafından daha kullanılıyor Steam'de, onu da görebiliyorsunuz. Mesela benim ismim yüz otuz altı kişiyle aynıymış Steam'deki. Büyük küçük harf uyumu yok. Direkt yüz otuz altı kişi bu ismi kullanıyormuş. Sonra burada de gördüğünüz gibi yüz on iki defa farklı isimler kullanmışım. iki bin on altıdan beri değiştirmişim. İlk açtığımda Steam'imi hangi isimle açtığımda görebiliyorum. Bunları tabii güvenlik amacı mı bilmiyorum. Uzun diye mi bilmiyorum ama büyük ihtimal uzun diye. Çünkü bunlar tam gözüküyor. Ee, hepsini tam göremiyoruz. Bir sürü inanılmaz fazla isim var. Hepsi de ismimle başlıyor. İnanılmaz, gerçekten çok garip bir <laughs> özellik bu. Steam level history'm var. Yani Steam level geçmişim. iki bin on yedide mesela elli dört levelmişim. Şu anda da günümüzde yüz bir level'ım arkadaşlar. Bir yıldır yüz bir level'mışım. Onu görebiliyorum. Burada geçmiş analizlerini yapabilirsiniz. Burada da gruplarımız var gördüğünüz gibi. Onun dışında profili gizliliğimi iki bin on sekizde herkese açık yapmışım mesela. Bu da ilginç bir bilgi. Önceden kullandığım resimler gerçekten hepsi kız fotoğrafları. Ben varım burada. Evet. <laughs> Burası gayet değişik bir yer. Sizde de umarım komik şeyler vardır diye düşünüyorum. Onun dışında burada işte arkadaşlarınızla ilgili şeyleri görüyorsunuz. Hani kaç arkadaşınız ne zaman varmış falan. Hani bakın gördüğünüz gibi bin iki yüzün üzerinde arkadaşlarım varmış zamanında. otuz bir Aralık iki bin on sekizde falan.
Burada da arkadaşlarınızın istatistikleri. Mesela Türkiye'den elli arkadaşım varmış şu an. Ee, hiç ülkesine girmeyen yirmi altı varmış. Yeni Zelanda'dan biri falan, bunları görebilirsiniz. Şu ana kadar iki bin yüz seksen üç tane V A C bana sahip arkadaşım falan olmuş. Bu ama şu şekilde arkadaşlarınız arkadaşları da dahil buna. Benim arkadaşlarımda da şu anda beş tane varmış. Ne çok banlı arkadaşları varmış. İlginç gerçekten. Buradan da arkadaşlarınızın detaylı profillerini görürsünüz. Mesela buradan birine tıkladığınızda arkadaşlar, şöyle tıklayalım mesela. Gidip o arkadaşınız da ne zamandır ne yapıyor onu da görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir özellik. Hani önceki fotoğrafları burada, e, ondan sonra kaç gündür Steam'de onları da görebiliyorsunuz dediğim gibi. Ve en eski arkadaşınıza falan bakabiliyorsunuz. Mesela üç bin elli yedi gün önce bu arkadaşımı eklemişim. Hala Steam'de arkadaşım mesela. Buradan en yüksek levele sahip arkadaşınızı falan görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk level falan. Bu şekilde güzel bir site dediğim gibi. En aşağıda da gördüğünüz gibi önceki arkadaşlarınız var. Tabi bu liste biraz hatalı sanırım. Çünkü hani önceki arkadaşlarım bin dört yüz altmış tane önceki arkadaşım var ama hepsini göstermiyor. Tabi birçoğunu gösteriyor ama dediğim gibi bin dört yüz altmış tanesi yok burada bence. Hani ne zaman arkadaş olduğunuz falan da gösteriyor. Mesela iki bin on dörtte bu kişiyle arkadaşmışım. Çok ilginç. Onun dışında çok fazla bir bilgi yok. Ama dediğim gibi gerçekten çok eğlenceli bir site arkadaşlar. Böyle zamanınız varsa girip bakabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Eğlenceli bir video dediğim gibi. Herhangi bir getirisi götürüsü yoktur hiçbirimize diye düşünüyorum. Umarım, e, işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.